Herkese merhaba arkadaşlar. Klavye sesi gelebilir. Annemin sesi, babamın sesi gelebilir. O yüzden birlikte edit yapacağız. Yani şöyle. Çarkı girdim arkadaşlar. Şimdi bir tane edit diye bir şey yapacağım. Başlık edit olacak. Cevap olarak da mesela YouTuber yazacağım. Zeynep Abdullah falan yazacağım. Hangisi çıkarsa ona edit yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama Zeynep Abdullah'a yapmıştım. O yüzden ona yapmayacağım. Yapmıştım zaten. Özgüş'ü yapalım. Eskiden birkaç yorum vardı. O yüzden onları yapacağım. Evet, mesela YouTube'a da göstereyim. Kanalımdan. Yorum yapanları göstereceğim. Yorum yapanları yazacağım. Bunu da bakalım.
Herkese
Bakalım bakalım. Ben kreatör olmak istiyorum. Bir şey yazalım bir. Alabilirsin yazalım. Alabilirsin yazdım arkadaşlar. Olabilir ya. Bakalım. Bunda yorum yok.
herkese
Ha, yedi yorum.
herkese
Bakalım. Bunlar yazmış. Tamam, o zaman yazalım. Yazıyoruz arkadaşlar. Tamam. Başka bakalım. Biken. Biken okuyamıyorum. Bay diye bir şeydi. Biken. Arkadaşlar. Devam edelim. Bu kim? Bakalım Selen. Selen. Tamam Selen. Zeynep Abdullah'a geçen ona edit yapmıştım çünkü. Bakın. Burada. Yazmışlar. Yapmıştım zaten ona. Bakalım bakalım bakalım. Hı. Küfür yazanları kabul etmeyeceğim. Bakalım bu neymiş. Aboneyim yazmış.
hepinize selam arkadaşlar.
Kim bu?
Bugün sizlerle beraber yine
Asya. Tamam, Asya yazalım. Asya. İlk videolardan bakıyorum arkadaşlar. Yazmış.
herkese merhaba arkadaşlar.
Bakalım. Yazdık bunu. Ne biliyor.
Herkese merhaba.
Zaten Zeynep Abdullah'ları kabul etmeyeceğim. Onu edit yaptım. Bakalım. Hı.
Hepinize selam arkadaşlar.
Tamam, buraları yaptık zaten.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunu ben yazmışım. Tamam. Shortslar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakalım. Tamam. Bu da değil. Zeynep Abdullah yine.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox
Bu da Zeynep Abdullah. Sesini kısayım da gelmesin ses. Bu kim bakalım? İmran. Tamam, İmran yazalım. İmran. Bakalım başka kim var? Asya. Ama bunu yazdık. Bu da değil. Giray. Giray. Bakalım. Öncene kim yazmış? Nolan. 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 Bakalım. Bunu da yaptı, yazdık. Sezer, Şölen, ay Sezer, Sezer. Çok yazdık Sezer. Devam ki. Bunları yaptık. Arda, Arda. Arda Güler, Arda yazalım. Arda. Bunu ben yazdım bunda. Glitter. Tamam, glitter'ı da yazalım. Glit, glitter. Glitter. Başka?
Hmm. Um, Zoe. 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 Ne yapabilirim ben? Fark atmış neyse. Azo. <laughs> Ne kadar saçma bir isim. Azo. Devam ki. Bakalım. Berilasya. Berilasya. Bunları yaptık. Glitter mi? Glitter mi? Aa, değiştirmiş. Anne. O bunda on olmuş. Nasıl yapmış? Ya teşekkürler canım. Bir sürü arkadaşlar yorum yapmışlar bunlara. Ya teşekkürler canım yazmış. Teşekkürler olmuyor yazmış. Ne olmuyor? Topluluk nasıl yapıyorsun? Topluluk. Sabitler misin? Bakayım. Ama maalesef Zeynep Abdullah sabitleniyor canım. Çünkü o yaptı. Karakterimi çalmadım ve bil dediğin şeylere karışma kimyanın. Ne yazıyor bu? Bu ne ya? Anlamadım anlamadım. Ben kimyayı çalar mıyım hiç? Kimyayı seviyorum yani. Kimya çok tatlı birisi. Kimya çok tatlı birisi. Neyse buradakileri de yazacağım. Topluluk nasıl yapıyorsun? Aa, YouTube, YouTube'a tarafından veriliyor. Sen niye cevaplıyorsun? Ben cevaplamam gerek. Topluluk yapmış mıyım peki ben? Ha, yapmamışım. Onu da çekerim belki yanıtlanmayanlar. Merak ettim bu soru. Bunları da yazalım arkadaşlar hemen. Zeynep Abdullah'ı yapmıştım edit. Roblox. Roblox. Tamam. Roblox. Devam ki. Trabzon mu? Trabzon mu? Neyse Trabzon yazalım. Trabzon. Tamam Trabzon.
Feride. Sabitler misin yazmış. Feride. Feride. Çok kişi yaptık arkadaşlar. Eylül. Eylül yazalım. Eylül yazmış. Eylül. Devam ki. P K X'te Zümra. Zümra yazalım kısaca bence. Zümra. Zümra. Zümra yazmış. Bakalım. Hızlı hızlı geçiyorum. Aa, bakalım kim? İlyas. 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 Ya çok teşekkür ederim. Dayısı. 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 Bu kadar arkadaşlar. Sıradakine topluluklara bakalım. Şimdi toplulukta daha çok yorum var böyle bollu. Bakalım. Ah. Bakalım. Evet. Yazdık bir tane. Bunu da yaz. Hmm, bakalım. Arkadaşlar ben çok Posiye. Posiye. Posiye'yi tanıyorum arkadaşlar. Posiye. Ay. Yanlış yazdım. Posiye.
Arkadaşlar en çok oy alan bir topluluk biliyorum. Yani şey, çok yorum alan bir topluluğum var. On, onlara bakacağım. En çok yorum alan bir tane vardı. Ona gidelim bakalım. Aa, burada da bak en çok oy alan. İlk tanıştığımızdan arkadaşlar Zeynep Abdullah'la. P K X'te melekleri. Farida. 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 P K X'te melekleri. P K X'te melekleri. En çok olan topluluğa gidiyorum. Videom yükleniyormuş da benim. Haydi. Yine. Ah, yine yok. Şöyle bir bakacağım. Aa, burası çok iyi. Yağmur. Soft go. Yağmur. Ay. Yağmur. Soft Go. Soft go. Ya en başa gidiyor arkadaşlar. Ben nasıl oraya gideceğim? Birazcık da aklımda tutmaya mı çalışsam arkadaşlar? Azıcık da aklımdan tutacağım ya. Bu ne ya? En çok oy alan topluluğum arkadaşlar tabii bu. kırk dokuz yorum var arkadaşlar. Evet, bunu yazdık. Clarix, Clarixli. Tamam. Sadece Nisa. P K Starlik. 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 Ecrin Su. Arkadaşlar hepsini yazamayacağım. Son üç kişi seçeceğim sadece. Nisa'yı seçiyorum.
Luna'yı seçiyorum. Luna, Nisa ve ve bu. Hatta bu o değil ya. <laughs> Ve bunu seçiyorum. Ni, hatta Ecrin Su Luna ve Nisa. Ecrin Su Luna Nisa. Ecrin Su Luna Nisa. Luna, Ecrin Su. Su neydi ya? Unuttum. Hayır. Ha, gitmemiş. Nisa. Evet arkadaşlar, şimdi çarkı çeviriyorum. Bir sürü kişi ekledik. Tamam. Wow. Ama arkadaşlar çevireceğim bakalım inşallah. Kim çıkar? Beril Asya çıkar. Beril Asya. Hayır. Hayır. Asya çıksın o zaman. Asya. Asya çıktı arkadaşlar. Birinci kişi Asya olduğu için Asya'ya edit yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.